Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şu anda burada yazdığı gibi, bakın şurada yazdığı gibi 715 abone olduk. Bunun için hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Umarım daha güzel günlerde, daha güzel videolarda buluşuruz ve daha kaliteli içeriklerle karşınızda olurum. Gördüğünüz gibi izlenmeler biraz az bu aboneye göre ama olsun. Umarım geliştireceğimize inanıyoruz. İnanıyorum ben yani şahsen. Şimdi arkadaşlar, şimdi bize çekilişten bahsedeyim size. Yukarıda da başlıkta da yazdığı gibi. Cidden arkadaşlar PES 2020 çekilişimiz var. Çekilişe katılma şartlarımız açıklamada mevcut. Ben yine de bir anlatayım. Sadece kanala abone olup videoyu beğenmek yeterli arkadaşlar. Çekiliş sonuçları haftaya ama hangi gün olacağını bilmiyorum. Onu düşünürüz. Açıklayacağım zaman konuşuruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.